Selam arkadaşlar. Hepiniz Onur Oğuz kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda GTA 5 Online'da nasıl ev ve araba sahibi olabiliriz bunu göstereceğim. Ücretsiz olarak nasıl ev ve araba alabiliriz bunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi ben ücretsiz olarak evi aldım arkadaşlar. Şu an evdeyim. Epic Games'ten arkadaşlar GTA 5'i indirdiğimizde ücretsiz olarak bu premium olarak bize gelmekte. Bu premium tabi bir sürü olanak sağlamakta diğer GTA 5'lere göre. Bir kere başlangıçta 1 milyon dolar parayla başlıyoruz. Sonra ücretsiz olarak ev alabiliyoruz, araba alabiliyoruz, ofis alabiliyoruz falan filan bir sürü avantajı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an ben ücretsiz olan evlerden sadece birindeyim. Şuradan garajıma da gidelim. Şuradan Enter Garage. Garaja girsin. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ücretsiz olarak aldığımız arabalar da burada garajda. Şimdi bunları nasıl alıyoruz arkadaşlar, bunu göstereceğim size. İlk önce telefonumuzu açalım arkadaşlar. Telefon mouse'un ortasında yuvarlak dönen tuş var ya, oraya bastığımızda telefon açılıyor. Buradan internet sekmesine gelelim arkadaşlar. Altta mavi olan tarayıcı sekmesine. Buna tıklayalım. Burada şimdi internet sayfası açılıyor arkadaşlar. Buradan arkadaşlar şu Money and Service'e tıklayalım. Burada en altta arkadaşlar Maze Bank var ya, bu bizim bankamız arkadaşlar. Sağ üstte gördüğünüz gibi başlangıçta 1 milyon dolarımız var arkadaşlar. Nakit olarak da 4500 dolarımız var. Burada main menu dediğimiz arkadaşlar şu deposit yazan yerden bankaya para yatırabiliyoruz arkadaşlar. Niye bankaya para yatırıyoruz? Şimdi online'da diğer insanlar bizi öldürdüğünde paramıza el koyabiliyor arkadaşlar. Yani paramızı alabiliyor. Her zaman almasalar da onların tercihine kalmış. Bankaya koyduğumuzda alamıyorlar. O yüzden bankada tutmak daha avantajlı arkadaşlar. Buradan Withdraw'e geldiğimizde ise bankamızdaki parayı nakit olarak yanımıza alabiliyoruz. Burası bu kadar. Şimdi tekrardan Money and Service'e girelim. Şurada Dynasty 8 yazan yerden arkadaşlar ev alabiliyoruz. Şöyle tıklayalım. Şurada View Property Listing yazan yerden arkadaşlar tıklayalım şuraya. Şu sol üstten Low to High yazan yere tıklayalım arkadaşlar. Bu ucuzdan pahalıya doğru sıralıyor. Sizde burada arkadaşlar iki tane ev olacak. Ben bir tanesini satın aldığım için bir tanesi gözükmüyor. Şurada free yazanlar ücretsiz arkadaşlar zaten. Buradan alabilirsiniz arkadaşlar.
Şu diğer sekmelerden de High End'den filan arkadaşlar işte diğer evleri alabilirsiniz. Şu All'da zaten hepsi var bütün evlerin. Daha sonra zaten 1 milyon dolarınız var. İstediğinizi alabilirsiniz. Buradan da çıkalım arkadaşlar. Şu Dynasty 8 yazan yerden arkadaşlar yine. Buradan da ofis alabiliyoruz arkadaşlar. Şuradan siteye giriş yapalım. Gördüğünüz gibi şu dolar işareti olan ofisler ücretsiz oluyor arkadaşlar. Şuna tıklayalım şöyle, gördüğünüz gibi free yazıyor, tıklayalım. Buradan ücretsiz olarak ofis alabiliyoruz arkadaşlar. Buradan işte dekor, personel filan seçebiliyorsunuz böyle. Kadın mı olsun erkek mi, işte organizasyon ismi, silahlı mı olsun olmasın mı, işte buradan arkadaşlar bayağı tıklayın alabilirsiniz. Bunları sonradan da yapabiliyorsunuz arkadaşlar bu ayarları. Yani ayar yapmayı çok ciddiye almayın. Sonra da yapabilirsiniz. Sadece satın alın yeter. Sonra arkadaşlar şu Travel and Transport yazan yerden araç alabiliyoruz ücretsiz olarak. Burada arkadaşlar Legendary Motorsport'tan lüks arabaları alabiliyoruz. Şuradan arkadaşlar Sort by Price yazan yerden ucuzdan pahalıya sıralayalım. Gördüğünüz gibi 6 tane araç çıktı. Free olarak, ücretsiz olarak bunları alabiliyoruz. Ben şunu aldım mesela arkadaşlar. Tekrardan alabiliyorsunuz yine. Şuraya tıklayalım. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar renk seçiyorsunuz. Sonra Order'a bastığınızda şöyle gösterelim. Order'a bastığınızda araç alınır. Buradan arkadaşlar mesela kırmızıya tıkladığımızda Order diyelim. Şurada arkadaşlar sol üstte gördüğünüz gibi buradan hangi binamızın garajına geçsin araba. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Enter'a bastığımızda da oraya geçiyor arkadaşlar arabamız. Sonra tekrar geriye gelelim ana sayfamıza. Tekrar Travel and Transport'a girdiğimizde şuradan arkadaşlar bulutlu olan yerden Elite yazan yerden de hava aracı alabiliyoruz arkadaşlar. Yine şuradan ucuzdan pahalıya sıralamak için buraya tıklayalım. Gördüğünüz gibi ücretsiz olarak da helikopter alabiliyoruz buradan. Sonra tekrardan geri gelelim. Yine Travel diyelim. Şurası deniz taşıtları olması gerekiyor. Ucuzdan pahalıya sıralayalım. Bize ücretsiz olarak deniz taşıtı sunulmamış arkadaşlar. Bunları hep para vererek alabiliyoruz.
Bu diğerleri gereksiz şeyler arkadaşlar. Medya işte, içecekler filan, alışveriş ve sağlık. Bunlar önemsiz. Buradan çıkabiliriz. Şimdi arkadaşlar şu an ben garajdayım. Dışarı çıkayım şuradan. Şimdi arkadaşlar size mesela dışarıdayız. Arabamızı yanımıza nasıl çağıracağız bunu göstereceğim. Şimdi mesela dışarıda bir yerdeyiz. Arabamız yanımıza gelsin istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Tekrardan duralım şurada. Telefonumuzu açıyoruz. Buradan arkadaşlar rehbere geliyoruz. Rehberden arkadaşlar şurada mekanik var. Adamın biri de bizi vurdu. Tekrar canlanalım. Mekanik var arkadaşlar. Mekaniği aradığımızda sol üstte hangi arabayı getireyim diye bize soruyor. Bir saniye göstereceğim. Şöyle biraz kenara geçelim. Tekrar telefonu açalım. Mekaniğe geliyoruz arkadaşlar. Mekaniği arıyoruz. Mekanik aradığımızda da arkadaşlar bize getirebiliyor. Şu an uzaktayız diye mi getirmedi? Yo, yakınız aslında galiba. Bakalım. Yakınız. Bir saniye arkadaşlar. Tekrar arayalım mekaniği. Bazen getirmiyor. Niye böyle yapıyor bilmiyorum. Şimdi mesela sol üstte çıktı arkadaşlar. Hangi binamızdaki arabamızı getirsin? Ben de tek bina satın aldığım için onu seçiyorum zaten. Şuradan gel seçelim. Şuradan arabamı seçiyorum arkadaşlar. Turismo RI seçiyorum. Burada birkaç saniye sonra getirecek arabamızı. Şöyle tekrardan adam geldi, beni öldürmeye çalışacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar haritada belirdi zaten arabamız. Sol alta baktığımızda şurada yeşil olarak geldi arabamız. Şu adam öldürmeden binebilsek bari. Bu videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Daha başka GTA 5 videoları çekeceğim. Bunun için kanalı takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.